Bir varmış da bir
Kurt ile köpek yavrusu. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir köpek varmış. Bu köpek dağda avare avare gezerken önüne birden bir kurt çıkmış. Kurt demiş ki, hey köpek, ben seni yerim demiş. Köpek de yapma etme, karnım çok aç. Önce beni doyur, ondan sonra ye, ye demiş. Ve kurt ona acımış. Ve e, kurt demiş ki o halde peşimden gel. Ve giderlerken birkaç dakika sonra önlerine bir sığır sürüsü çıkmış. Kurt bir sığırı yere devirmiş. Sonra da birlikte karınlarını iyice doyurmuşlar. Kurt düşünmüş, acaba ben nasıl yiyeceğim bu köpeği? Sonra da köpeğe demiş ki artık ben seni yemem, karnım doydu, git yoluna dem dedi. Ve giderken köpe köpeğin önüne bir kedi çıktı. Bizim köpek de boyundan büyük işlere kalkışarak kurdun yap yaptığı şeyi yapmak istedi. Ve kediye dedi ki, ama bu aç bir kedicikti. Kediye dedi ki, kedi ben seni yerim. Köpek yavru e, kedi de dedi ki yapma, karnım çok aç. Önce beni doyur, ondan sonra ye dedi. Ve köpek yavrusu da dedi ki o halde beni takip et. Ve giderlerken önlerine bir deve sürüsü çıktı. Köpek bir devenin ayağını ısırmaya çalışırken onu tepiverdi ve e, kedi de bir ağacın dalında pıtır pıtır bizim köpeği izliyordu ve ona kıs kıs gülmeye başladı. Ve ona dedi ki boyundan büyük işlere kalkışırsan böyle olur. Ve gökten üç elma düştü. Biri anlatanlara, biri dinleyenlere, bir de karınları aç kalanların başına düştü.
Bir varmış da.